Galatasaray ailesi bugün heyecan dolu haberlerle doluydu. Transfer piyasasındaki son gelişmeler, olası transferler, yaklaşan maçın analizi ve takımın bu sezonki durumu. Eğer bir Aslanlar taraftarıysanız bu videoyu kaçırmayın. Mauro Icardi'nin adı bir kez daha transfer piyasası dedikodularına damgasını vurdu. Galatasaray ile Haziran iki bin yirmi altıya kadar geçerli bir sözleşmesi olmasına rağmen, Arjantinli forvet Avrupa kulüplerinin radarında. Özellikle Milan, kış transfer döneminde hücum hattını güçlendirmekle ilgileniyor gibi görünüyor. Spekülasyonlar arasında Icardi, sosyal medyada gizemli bir mesaj yayınladı. Sözleşmesinin yenilenmemesiyle ilgili herhangi bir resmi temas almadığını reddetti ve ayrılma kararının tamamen kendisine ait olacağını açıkça belirtti. Bu durum bir ikilem yaratıyor. Maaş ve mevcut sözleşme bir engel olarak görülebileceği gibi, bir fırsat olarak da değerlendirilebilir. Icardi'nin yeni fırsatlar arayıp aramayacağı veya Aslanlar forması giymeye devam edip etmeyeceği henüz belli değil. Galatasaray, önümüzdeki saatlerde Antalyaspor ile oynayacağı Trendyol Süper Lig maçına hazırlıklarına şimdiden başladı. Takım, net bir hedefle sahaya çıkıyor. Bir galibiyet daha almak, liderliğini korumak ve ligde olumlu bir seri yakalamak. Türk spor kaynakları, muhtemel ilk on bir hakkında ipuçları veriyor. Osimhen, Son ve Torreira'nın ilk on birde başlaması ve maçın ilk dakikalarından itibaren oyuna hakim olmaları bekleniyor. Tarih de onların lehine. Galatasaray, Antalyaspor'a ligde uzun süredir yenilmedi ve bu rekor, takımın ve taraftarların bir başka olumlu sonuç için özgüvenini güçlendiriyor. Galatasaray'ın kulislerinde büyük yankı uyandıran haberler var. Türk medyasına göre kulüp, kadrosunu güçlendirmek için büyük isimleri gözüne kestirmiş durumda. Bunlar arasında sözleşmesi bu sezon sona erecek olan deneyimli Real Madrid defans oyuncusu Antonio Rüdiger de bulunuyor. Görüşmeler ilerlerse bu, savunmaya muazzam bir takviye anlamına gelecektir. Ancak olay burada bitmiyor. Galatasaray ayrıca sezon sonunda serbest oyuncu olabilecek Alman orta saha oyuncusu Leon Goretzka'yı da takip ediyor. Onun gelişi, orta sahaya daha fazla kalite ve deneyim katacaktır. Teknik direktör Okan Buruk'un net bir planı var. Savunmada, orta sahada ve hücumda deneyimli oyuncularla sağlam bir takım kurmak. Amaç, Şampiyonlar Ligi'nde ilerlemek ve Süper Lig'deki üstünlüğünü korumak için kadroyu güçlendirmek. Mevcut senaryo, sahada rekabetçi ve transfer piyasasında oldukça aktif bir Galatasaray'ı gösteriyor. Ancak aynı zamanda kulüp, kadronun geleceği ve takviyeler için öncelikler konusunda önemli kararlarla karşı karşıya. Mauro Icardi takımdan ayrılırsa, yönetim kurulu hızlı hareket etmek zorunda kalacak. Onun kalibresinde başka bir forvet arayacak veya hücumu yönetmek için Osimhen ve Son gibi isimlere daha fazla güvenecek.
Bu arada, Antonio Rüdiger ve Leon Goretzka'ya olan ilgi, Galatasaray'ın rehavete kapılmadığını açıkça ortaya koyuyor. Amaç, Avrupa müsabakalarında bir üst seviyeye çıkmak, en üst düzeyde rekabet edebilecek bir kadro oluşturmak için deneyim ve kalite getirmektir. Peki ya siz, taraftarlar, Icardi'nin olası ayrılışı ve Rüdiger'e olan ilgi hakkında ne düşünüyorsunuz? Galatasaray iki bin yirmi altıda daha da güçlü olacak mı? Yorumlarınızı aşağıya yazın. Beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini etkinleştirmeyi unutmayın. Böylece Aslanlar'dan hiçbir güncellemeyi kaçırmazsınız. Haydi birlikte ilerleyelim.